DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Sefa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Cüneyt abi tıraş olayım. Yabancı değilsin, sonra gel. Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi. İstanbul kartı olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane. 6 tane ne yapıyorsun? Artistlik yapmayın. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordu. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
450 abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı. Yani o da 450 diyor.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Damsıza bırak kodumu. Kaval bıçası sana.
Ne şiir yazılır bu manzarada be. Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmez.
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş? Bana neden yalan söyledin? Ben yalan söylemedim. Patlıcan mı kurutmuş lan o? Kırklık mı lan bu? Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare. Şuraya imza alıyoruz. Çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı. Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne.
Ulan yavurun oğlum.
Ah! Ah! Vur! Ah!
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adamın?
Bu kapılar ne?
Kapattılar kutsal kapı onlar.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerden.
Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne? Ne alakası var?
Eroinci! Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amına siktimin keli.
Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun?
Abi bak bak.